Yolumuz gazadır. Sonumuz şehadettir. Anamız da babamız da devlettir, devleti aliyedir. Devletimize kim parmak sallıyorsa, devletimizin birlik ve beraberliğine kim göz dikiyorsa, İslam'a karşı bizim savaşımız diyenlerin yanında olup bir oturuşta domuzun dörtte birini yiyenlere destek veriyorsa, bu aziz milletin dik duruşunu ve dirayetini karşısında bulacaktır. 12 gündür yollardayız. Vatan ve millet savunmasında gönül koyan, kalbi kırılan, ben artık gitmiyorum, gelmiyorum diyen kardeşlerimizi ayağa kaldırmak için, büyük Türk milletini şaha kaldırmak için geldik buralara. Değerli ağabeylerim, kardeşlerim, hanımefendi kardeşlerim, vakit gönül koyma, kalp koyma, ben sandığa gitmeyeceğim, ben Sayın Erdoğan'ı desteklemeyeceğim deme vakti değildir. Sayın Erdoğan bu ümmetin, bu devletin ve Türk milletinin son kalesi olan Türkiye Cumhuriyeti'nin yiğit ve son lideridir. Sayın Erdoğan'a sahip çıkarlar. Ne demek ben kalp koyuyorum, gönül koyuyorum? Ne demek ben Sayın Erdoğan'ın yanında olmayacağım? Sayın Erdoğan 70 yaşına gelmiş. Yorgunluğuna rağmen her gün 5 tane 6 tane toplantı yapmak suretiyle vatanı ve milleti için mücadele ediyor. Genç kardeşlerimiz için mücadele ediyor. Seccademiz ve ezanımız için mücadele ediyor. Ayasofya'nın kapısındaki zincirleri kırıyor. Ne demek Sayın Erdoğan'a sahip çıkmayacağım? Sayın Erdoğan'a, Sayın Devlet Bahçeli'ye sahip çıkmayan inanın bana geleceğini karartmış olur. Mahkeme kübrada hesap veremez. Vatan ve millet için, devlet ve bayrak için biraz evvel şehadete kavuşan uzman çavuşumuz Yunus Emre Yalman için Sayın Erdoğan'a sahip çıkarlar.